Duisburg Çevresi Türk-Alman İş İnsanları ve Akademisyenler Derneği, TİAD, kuruluşunun 30. yılında geleneksel hale getirdiği iftar programının bu yıl 30'uncusunu düzenledi. Hem Türk hem de Alman toplumundan davetlilerin olduğu iftar sofrası, Ramazan'ın özünde olan birlik ve beraberlik tablosunu resmetti.
Ich begrüße Sie im Namen von TIAD sehr herzlich zu unserem traditionellen Iftarabend.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت فاغفر ما قدمت وما أخرت إنك.
Wir haben jetzt 30 Jahre TIAD gesehen. 30 Jahre, von denen ich auch viele begleiten darf und viele auch in Berlin stolz in meinem Bundestagsbüro die Plakette als Ehrenmitglied des TIAD e.V. auch trage.
Ich glaube, Deutschland ist ein Land mit vielen Möglichkeiten und genau meine Geschichte zeigt vielleicht auch, dass man nicht den Kopf in den Sand reinstecken sollte, sondern dass man halt an seinen Zielen, an seinen Werten, die man glaubt, arbeitet und weiter kämpft. Und wenn man tatsächlich richtig dran glaubt, dann glaube ich, dass man das auch erreichen kann.
Heute wieder beim Iftaressen, beim Fastenbrechen des TIAD dabei zu sein. Lieber Ismail, ganz herzlichen Dank für die Einladung, für die große Organisationsleistung, die der TIAD, die der Vorstand des TIAD immer wieder schafft, Menschen so zusammenzubringen, wie das heute hier auch in den letzten Jahren der Fall war. Ich finde, das ist einfach großartig.
İnternet sitemizden konsoloslukta ihtiyaç duyduğunuz tüm işlemler için çok hızlı randevu alınabiliyor. Öte yandan giderek artan sayıda işlemi evinizin konforunda E-Devlet üzerinden gerçekleştirmeniz mümkün. Bunun için E-Devlet şifresi almayan bu sene kalmasın istiyoruz. Ayrıca devletimiz elektronik tebligat sistemini yaygınlaştırmak için de büyük bir çalışma içerisinde E-Devlet'in yanı sıra e-tebligat hesapları da almayan kalmasın istiyoruz. Bu sene hedefimiz dijitalleşme alanında konsolosluk olarak.
Türk-Alman İş Adamları Derneği ve Akademisyenler Derneği diyoruz. Yani Türk-Alman İş Adamları ve Akademisyenleri Derneği diyoruz. Maksadımız ne? Farklı kültürleri, illa Türk, Alman değil. Bu şehirde yaşayan herkesi biz Duisburglu olarak görüyoruz. Ve bunu da iftarımız vasıtasıyla bir araya getirerek insanlar, ama bunu sadece Ramazan'da yapmıyoruz. Belirli aralıklarla bugün nasıl iftarda insanları bir araya getirdiysek, yılbaşında da, Weihnachten'da da gittik. İhtiyaç olan yerlerde çam ağaçlarının süslenmesine TİAD olarak görev aldık. Yine aynı şekilde onların karnaval eğlencelerine destek olmaya çalıştık. Çünkü biz burada birlikte yaşıyoruz. Bizim iftarımızın getirdiğimizin en büyük, beraberinde getirdiği en büyük artı beraber yaşamayı birbirimize öğretiyor. Ön yargıları kaldırmaya çalışıyoruz. Çünkü ister istemez sizde bizde, onlarda burada bir ön yargı oluyor. O öyledir, bu böyledir diye. Bu şekilde insanları sadece bir masaya oturtmuyoruz. Birbirlerinin kalplerini tanımalarını, birbirlerinin yüzlerini, isteklerini, dileklerini tanımalarını sağlamaya çalışıyoruz. Şükürler olsun, onda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Şu an için zaten Antep, Duisburg, en azından Duisburg merkezli olarak söyleyeyim. Antep bizim kardeş şehrimiz. Ama bunun haricinde İstanbul'da ve Ankara'da aktif olarak görüşmelerimiz sürüyor. Allah izin verse 6. ayda ya da 9. ayda, şimdiden söylemiş olayım, Ankara'da bir Duisburglar gecesi yapacağız. Ve bunu da Almanya'dan bakanlık seviyesinde, yine Türkiye'den bakanlık seviyesinde temsil olacak. Biz birkaç aydan beri bunun hazırlığını yapıyoruz. Şu anda son Kıvrımlarını veriyoruz, öyle diyeyim. Noktalarını, virgüllerini koyuyoruz. İnşallah bunun duyurusunu yapacağız. Maksat tabii ki biraz önce bahsettiğimiz gibi sınırlar kalkıyor. Artık ülkelerin sınırları yok. Biz bunu yaparken de burada yaşayan, 60 yıldır yaşayan bir toplum olarak da artık iki ülkenin birbirine daha yakınlaşmasını, birbirinden daha ihtiyacı olan noktalarda faydalanmasını sağlamak ana kaide bu. Umarım iş adamları olarak da bunu başaracağız. Ramazan ayına yine biraz içimiz buruk girdik. Aslında sorunlarımız çözülmedi. Müslüman toplumunun yaşadığı coğrafyalarda buna İsrail'in zulmü de diyebilirsiniz. Diğer ülkelerin görmezliği de diyebilirsiniz. Ama buna rağmen yine de ben tüm Müslüman toplumuna bereketli, huzurlu, onurlu bir Ramazan ayı diliyorum. İnşallah kaldığımız açlık, yani aç kaldığımız zamanlarda gerçekten aç kalanları da unutmayız.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.